Labubu açıyoruz.
Labubu açıyoruz. Evet arkadaşlar. Bugün altı tane kişi başı iki tane labubumuz var.
Labubu açıyoruz. İki tane.
Tamam, ben bunu seçtim.
Ben de bunları seçtim.
Şu ikisi. Şu ikisi.
Tamam. Ben şunu istiyorum.
Evet.
Hangisi?
Şunu.
Ben şunu istiyorum.
Secret istiyorum ben.
Ben love istiyorum.
Secret olmazsa da ben de... Aa, loyalty de güzelmiş arkadaşlar ama luck da olabilir.
Ne demek? Loyalty ne demek?
Yani sadık arkadaşlar. Ee, şans da gelebilir bana.
Ben şans istiyorum.
Ben love istiyorum, aşk.
Tamam, ben de love istiyorum o zaman. Hadi açalım.
Ben aşk. Ay istemiyorum aşk.
Hadi açalım.
Kartı var mı içinde? Var.
Evet. Hazır mısınız?
Bir dakika ama gözümüz kapalı, tamam mı? Bir dakika.
Tamam. Hadi bir dur.
Bek.
Neresi açık mı bunlar?
Aa, açtım ben yanlışlıkla.
Bekle, tamam tamam, bakma bakma.
Tamam, bir.
Bir dakika, bekleyin bekleyin.
Bir.
Bu niye böyle ya açılması?
İki.
Bir dakika.
Üç. Oh! Aa!
Aa! Lan geldi, lan geldi, lan geldi.
Ya. Açın bana.
Bana da, bana da luck geldi.
Bu benim ya, karıştırmışlar.
Ha.
Lan geldi
Arkadaşlar.
Aa, aynısı.
bana.
Aa, Miray'la bana aynı çıktı.
Lan geldi.
Tamam gençler, bir sakin olun. Bakın bana bu geldi. Miray'a ne geldi?
Bana da aynısı geldi ya.
Sıla'ya ne geldi?
Luck geldi bana, şans geldi.
Miray'la bana aynısı geldi arkadaşlar.
Ya. Ama gözleri, gözleri çok
Ama güzel.
Ben bunu...
güzel.
Tamam ama güzel. Tamam, bunları buraya koyalım.
Tamam, poz verelim.
Sıla ortaya geçsin.
Tamam.
Onunki farklı. Hadi bir daha. Bir tane daha poz.
Okey. Tamam.
Bir tane daha poz. Bir tane daha poz. Bir tane daha poz.
Lara pozu.
Tamam hadi hadi.
Tamam. Şimdi bunları açalım.
Ben de love istiyorum. Love kime çıkarsa o şanslı, tamam mı?
Bir dakika.
Ben de istiyorum.
Ben hepiniz istiyorum.
Happiness.
Ben bu arada kutularını açmayacağım. Bu yüzden açma yerlerinden açmıyorum.
Ben mutlu olmak şey istiyorum.
Öyle mi?
Ne şuna basın.
Neyse. Evet, hazır mısınız? Hazır mıyız gençler, hadi.
Evet. Üç, iki, ben gözlerimizi, gözlerimizi kapatalım.
Bir.
Gözlerimizi kapatalım.
Dur tamam, bir.
Bir dakika, açın, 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 gözlerinizi kapatın. Bir dakika. Çıkarın, kameraya göstereceğiz.
Aa, secret geldi.
İstediğim çıktı, istediğim çıktı.
Ya secret geldi, iyi misin?
Evet.
Ne?
Sıla'ya harbiden secret çıktı arkadaşlar.
Oha! Şansım şaka mı?
Ha?
Bana ne geldi?
Anne.
Bu ne? Loyalty geldi bana. Ben bunu istiyordum zaten.
Şansım şaka mı benim?
Ben aşırı
Bu manifest yaptım
Arkadaşlar.
güzel.
bana.
Tamam, bunlar benim arkadaşlar bu şekilde.
Oha! İkisi de benim.
Bunlar benim.
Ay en istediklerim geldi.
Aa, istediğim çıktı.
Var.
Arkadaşlar hangimizinki daha güzel? Benimki daha güzel değil mi?
En sevdiğiniz labubu hangisi oldu?
Bundan iki tane çıktı ama.
Yorumlarda yazmayı unutmayın. Şöyle gösterelim.